En yaşlı pazarcımız. Müşterisi belli standart. Siz hangi
Bu, bunları yaptım da geliyorum pazarda da çalışıyorum.
Pazardasın. Neler yapıyorsun?
Senin gibi kardeşler arabasıyla geliyor. Köy kabakları ye yemeklik, narlar, bir milyar neye yapıyorum satışı da. Tabii ki Cenab-ı Allah buyuruyor. Elçe geliyor da akşam daha gecirek gidiyor oğlum. Gezgahları toplayak diyor. Gezgahlarını alıp gidene kadar. Oğlum ne var dolu dolu işte bu elimden geleni yapıyorum elimden gel.
Bunları sen mi üretiyorsun?
He, kimse yok benden artık. He, tut kurusu kuru incir sattım şimdi iki yüz kağıtlık. Tut sattım yüz kağıtlık. İşte çalışmak için ölüyorum de. Oturursam kalkamıyorum oğlum, dizle de aşağım tutmuyor.
Bahçesinden toplayıp geliyor karı. <laughs> Ne söyleyeyim? Sen bu yaştan sonra ne yapacaksın, ne yapacaksın?
Oraya bak, oraya bak.
Otur evinde aylığını ye, değil mi?
Çoktan belli geliyor. Uzun Söğüt'e evi var, Uzun Söğüt'e geliyor. Efendime söyleyeyim, evde duramıyor. Geliyor, çalışıyor yani maşallah, Allah'a esirgesin yani.
Kaç yaşında az önce sorduk da tam.
Kaç yaşında ben unuttum sen. Kaç yaşında sen?
Bilmiyorum ki ne.
Yaşı bilmiyor, yaşı bilmiyor herhalde doksan var ama. Tabii geliyor. Elhamdülillah Hicaz'a gitti geldi çok şükür. Bir iki kere Hicaz'a gitti geldi. Yani elhamdülillah bizim de kendine çok hürmetimiz var. Buraya geldi mi biz de seviniyoruz kendisine. Bir dedi iki yapmıyoruz. Ha geliyor Allah şuraya geliyor buraya açıyor. Efe akşama kadar Allah ne verdiyse yani, yani buna gurur duymak lazım. Ben öyle biliyorum ya.